Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bugün yine bir çekilişi sonlandıracağız ama bugün 3 kişiye kitap göndereceğim. Kitaplarımız hangisiydi? Önce bir hatırlatma yapayım. Martine'den kitaplarımız vardı. 3 tane şu şekilde sahipleri için bekliyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi 3 kişiyi birazdan seçeceğim. 4 tane yedek ayarladım. Birazdan yazdığım listeyi sizlere göstereceğim ve oradan hemen çekilişi yapacağız. İletişim kazananlar yine iletişim halinde buradan ya da diğer sosyal medyalardan haberleşebiliriz. Açıklamalara yine ekleyeceğim. Diğer bir hatırlatmak istediğim, kazananlar Cuma'ya kadar bana ulaşırsa sevinirim. Yedekler de muhakkak ulaşsın. Cuma'ya kadar asıl kişiler ulaşmazsa onlara sırasıyla onlar da hakkını kazanmış olacak. Evet arkadaşlar, şimdi hemen uzatmadan listemize geçiyorum. Herkesin zaten bir hakkı var. Herkes tek tek yazdım. Zaten bu sefer çok fazla, hani en son yaptığımız çekilişe göre azdı kişi sayısı. Evet, geçiyorum şimdi listemize. Evet arkadaşlar, listeyi hazırladım. Şimdi yavaş yavaş geçeceğim. Ben biraz hızlı geçebilirim. Yavaşlatarak siz yine kendi isminizi arayabilirsiniz. 400 küsür filan katılım olmuştu. Listemizin sonuna geliyoruz. Evet, son birkaç kişi.
Tamamdır. En son katılan kişiler de zaten bunlardı. Evet, şimdi 3 kişiye Martine'den kitabı göndereceğiz ve artık çekilişi sonlandırma vakti. Her defasında gerçekten heyecanlanıyorum. İnşallah en çok ihtiyacı olan kişiye gider diyorum ve başlatıyorum. Evet, kazananlarımız Zeynep Yılmaz, Nida ve Cemal Can adlı kullanıcı isimler. Yedeklerde Açelya Soysal, Dilara Evren, Sema Işıldar, Elif Naz. Muhakkak herkes bana ulaşsın. Çünkü hiç belli olmaz. 3 kişi bir hafta içinde bana ulaşmazsa zaten onlara hak geçecek. İnşallah en çok ihtiyacı olan kişilere çıkmıştır. Evet arkadaşlar, bir çekilişimin daha sonuna geldik. Kazanan arkadaşlar belirledik. Onlar bir daha okuyayım mı, bir sürü isim. Zeynep Yılmaz, Nida ve Cemal Can adlı kullanıcılar kazandı. Cuma'ya kadar bana ulaşmazlarsa hafta sonu diğer yedeklere iletişime geçip onların kitapları onlara göndereceğim. Onun için Cuma günü ayın kaç oluyor? 12 Mart'a kadar muhakkak bana ulaşsınlar. Yoksa haklar diğerlerine geçecek. Evet arkadaşlar, bu çok severek okuduğum kitaplar inşallah en çok ihtiyacı olan kişilere gitmiştir diye ümit ediyorum. Bu ay başka çekiliş olur mu bilmiyorum. Şu an karar veremedim ama belki ileriki Mart'ın sonuna doğru yine bir çekiliş başlatabilirim. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, kazanan kişiler yorumlarda konuşalım. İletişim haline geçelim. Ve güzel güzel kitaplarınızı göndereyim sizlere. Şimdilik benden bu kadar. İleriki günlerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.